Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün Barış'la birlikte duo ekiplere karşı mücadelemizi sürdüreceğiz ve Georgopol'ün e, kış adasındayız şu anda. Çok fazla kişi gelmedi maalesef yine. Ulan bu ne şanstır ya.
İndiler kanka.
Alacağım. Arkadaşlar benim karakter kendi kendine hareket ediyor. Lan neredesiniz?
Adamın üstünde.
Barış nerede? Sağımda biri var.
Yakın.
Hayır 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 hayır. İkisi de öldü kanka. Sen iyi misin?
Aldım.
Biri sıkıyor bana. Karşımdaymış.
Ben iyi değilim.
Seni bitirmesin.
Ben bayıldım, ona göre oyna.
Seni seni bitirmesin.
Beni bitiremiyor şu an.
Sen ben sana geliyorum ya.
Gel kanka.
O da gelebilir ama. Geldi.
Kişi var, o da atladı geliyor.
Geldi. Dur kanka. Gel buraya gel. Buraya gel.
Geliyor.
Soldan gelirse söyle, ben sağa bakıyorum. Kitin var mı?
Kit var mı?
Sargı var.
Yok. Burada önümde önümde.
Geliyor.
Arkadaşı geldi.
Güzel. Aa benim karakter bug'a girdi. Barış. Ba- Baksana.
Nasıl?
Beni bir patlatsana kanka. Oyun başından beri kendi kendine hareket ediyor. Tamam düzeldi. Karşıda biri var kanka.
Nerede kaldı?
Yolunu kaybetmiş bir botçuk. Öyle telaşlanmaya mahal yok yani. Yorumlara yazmayın, gördüm. Tamam tamam tamam, sakin olun. Kör olduk kör olduk demeyin. Sakin olun. Olabiliyor bazen böyle şeyler. Arkadaşlar bu noktada sizlerden özür diliyorum.
Vallahi.
Gerçekten kusura bakmayın. Kaydı başlatmayı unutmuşum facecam'in. Çok özür diliyorum. Şu an fark ettim. Bu kısımdan sonrasını facecam'le izleyeceksiniz ama çok özür diliyorum. Bunun için de bir like alırsak çok mutlu olurum. Barış ne çıktı?
Bir şey çıkmadı kanka.
Hiçbir şey çıkmadı mı oradan? Fişek çıksaydı güzeldi ya.
Çanta verdi ya.
Aha.
Askı.
Ses var. Kanka yetişmemiz lazım.
Hemen motosiklet alıyorum geliyorum.
Yahu bu ne gürültü kardeşim. Bir şu sesi kesin artık ya.
Burada Eren. Bir tane daha var Eren.
Rakibini öldürmüş bir yapay zeka. Nerede kanka? Bitti mi?
Burada kanka. M dört var, gel bunu al. Bir tane daha var Eren, gel yanıma.
Geldim kanka.
Ta, iki tane var Eren.
Geliyorum kanka. Lan orada mı ikisi de?
Sıkma.
Benim takım arkadaşıma sıkamazsın.
Tamam, bir tane
Diğeri nerede kanka?
ve buradan sıktı arkadan.
Önümde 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 duydum kanka. Geldi. Ya kardeşim. Şu botları biraz daha akıllı kodlayın ya.
Kanka M dört M dört alır mısın?
Bu nedir? Aldım kanka. Bunda da beril var kanka, al istersen. M yedi yüz altmış iki. Fişek atıldı kanka, hemen müdahale edelim. Şu fişeğe hemen müdahale edelim.
Hı hı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, facecam kapanıp duruyor. Yetersiz alan var. Yetersiz alan uyarısı alıyorum. Kusura bakmayın. Ara ara
Ön, önümüz gerçek bot taklidi.
ona bir gidelim kanka. Motorun sesi çok geliyor olabilir, kusura bakmayın. Nerede? Ne? Buradan sıkmıyor muydu? Gördüm de oyun oyun yanıt vermiyor, biliyor musun?
Doğru.
Kanka o drop çoktan on bir.
Kaç
O, o drop'a müdahale etmemiz lazım. Barış motor sen sürsene, ben bunu kullanamıyorum ya, fark etmişsindir. Aa, tepemizde adam var.
Yanından mı geçti?
Arkadaşlar en son fişek atılmıştı, oraya gidecektik fakat adamlar burada. Barış adam var kanka. Gerçek bu arada.
Ha aşağıda.
Aa, ne zaman bayılacak? Arkadaşlar gerçekten çok özür diliyorum. Vallahi çok özür dilerim.
Adam var mı burada başka?
Yok kanka, bunu görmüştüm. Bize baktı, geri çıktı. Sonra kaçmış demek ki.
Ha.
Drop atmış ileriye. İşaret atamıyorum. Fişeği nerede çaktılar ya? Ben şunun lootuna bir bakayım kanka.
Geliyorum ben buggy'yle.
Arkadaşlar A K M'yi dürbünlü kullanamıyorum ben.
Yani dürbünsüz ya da holo kullan ya da başka kullanma.
Motor... Ha, buggy sensin. Aynen dürbünsüz kullanıyorum kanka. Hol holo ile kullanamadım işte. O yüzden ben şu beriliği bir alayım ya.
Kanka benim P U B G Mobile sürekli yanıt vermiyor hatası alıyorum. O yüzden böyle oluyor. İnşallah fight çıkınca olmaz.
İnşallah.
Drop'u görebiliyor musun?
Hayır, renderlamıyor.
Dumanı da söndü artık. Yeter be P U B G Mobile.
Arabalar var orada.
Araba orada.
Sağda sağ sağ sağ.
Gördüm gördüm gördüm.
Sağ iki araba.
Kanka duralım mı burada? Ping çıktı lan yine.
Dikkat edin.
Arkadaşlar hile değilim gerçekten. Sisin için hanginiz spreylemiyorsunuz ki bu oyunda? Hile yorumları falan gelecek şimdi. Barış kilim gelmedi hala benim. Arkadan biri mi sıkıyor bunlara?
Arkadan birisi daha sıkıyor kanka.
Kanka ping beni salmıyor ya. Arkamıza bir yeni drop daha attı. Aa. Tamam tamam. El bombasıyla bayıldı.
Arkadaşı var ama.
Aynen aynen. Basıyorum. Bana spreylerini sökmez.
Kanka o lootlara
Ping de olsa vururuz. Sıkıntı yok.
bir bakalım lootlara.
Bakalım kanka. Galiba drop'u bunlar almış.
Ama arka sıkıyor, dikkat et.
Arka mı sıkıyor?
Bunlara arka var kanka.
Kanka ben şu canımı bir
Drop'u gördün.
gördüm kanka. Gidiyorum drop'a doğru. Fazla turbo da basmıyorum. Belki arabayı kovalarız diye.
Ara, araba geçiyor.
Gördüm.
Evet. Araba durdu.
Dağda durmuş herhalde.
Burada dur istersen.
Burada duracağım kanka.
Gördüm gördüm.
Scope'un var mı fazla?
dört var, verebilirim.
Kanka sprey için iyi olur ya.
İyi, ben mini lazerle kullanacağım.
Ha o zaman olmaz kanka. Fazladan dedim.
Al al. Vereyim.
Drop'ta adamlar var. Yedi bayağı bayılacak kanka. Çok yedi.
Kaçıyorlar.
Araba kaçtı mı? Yok, tepede arkadaşları var. Onlar da çok yedi. Bayıltırsın.
Görüşüm yok ya, lanet olsun.
Sis içi. Uuf, headshot falan yedi lan.
Açılıyorum da. Ha, adam var kanka, onlara bakıyor.
Hadi ama kazanacağımıza dair bir işaret. Barış.
Solda var kanka.
Ne yapalım, pushlayalım mı?
Sol var.
Solda gördüm de. Bak şurası da var ha.
Tepe var, baydım. Çal kanka şunu.
Nerede?
Baygın yerde yatıyor. Solda var kanka.
Göremedim ki.
Tepe çok kalabalık şu an.
Kanka bak tepede şu an hala biri var. Bug'dan gözükmüyor şu an.
Altta kanka ya.
Sol da var. Bana deniyor.
Sağda mı var kanka yoksa?
Sağ bizde. İnşallah.
Yani araba var diye dedim. Gel biz bunlara şöyle bir şey yapacağız gel. Açıkta kalacağız biraz ama olsun.
Kanka böyle tepeye çok açık var.
Taşta galiba kanka. Mermim azaldı benim bayağı. Kanka drop attı bize gel.
Ne istiyorsun?
Gel gel gel. Bunlar gelecek bize gel. Şu drop'u bir alalım be.
Ne lazım sana? beş elli altı.
Yo şu an iyi ikisinin de durumu ya. İki şarjör var en azından. Bunlar buraya mecbur gelecek. Tepe bakıyor kanka. Allah. Ben de sağlam bir headshot yedim ha.
Sıkıyorum, mermi gitmiyor. Oo.
Kanka A V M atıyor. Önümüz önümüz. Biz evlere geri dönelim en iyisi. Arkadaşlar bir K N T'miz olsaydı. Barış dikkat et.
Kanka öldüm.
O A V M'yi var ya. O A V M'yi tatlı tatlı sıkacaksın. Acı acı.
Sıkıntı yok, toparladık.
Sağa açık veriyorum ama. Yersem ölürüm ha.
Gel geri. Kit falan istiyorum ben her.
Yok kanka var, hepsi var. Allah ben ne yapıyorum ya. Kanka ben şu drop'a kadar gidebilir miyim sence?
Kanka sağda var, solda var.
Denemeli miyim sence?
Kanka riskli.
Arabamız var ama kanka.
Benim istersen dikkat et. Ya şu A dört X ne olacak iş değil bu ya.
Kanka en azından bir A V M çıkarsa çok güzel olmaz mı? Ben bir kendim deneyeyim. Sen kal burada.
Okey.
Son beş kişi var arkadaşlar. Umarım güzel bir win alabiliriz Barış'la birlikte.
Ne geldi?
A V M. M dört yerine alacağım çünkü mermim yok.
Kanka dört X atarım.
yedi bit. Holo ile adamı vurmaya çalışıyorum. Arkadaşlar denk getirmek çok zor. Kusura bakmayın ya. Belki de adam tepe bakında şu an.
Kanka tepe bakında ben buradan olmuyor ya.
Oğlum adamların hepsi burada mı? Bu ne? Barış seni alayım, pushluyorum.
Başlıyoruz mu?
Haha rush. Baksana birbirlerine girdiler. Gel kanka. Benzin bitti.
Benzin yeter mi?
Bitti.
Yarı yolda kalmayalım.
Benzin bitti kanka. Ben böyle tahmin etmemiştim.
Tamam.
Şu dört x'i verebileceğim mi?
Bir dakika.
A V M'ye adamları vuramıyorum holoyla ya. Skopsuz kaldık anasını satayım.
Al al. Al.
Kanka kusura bakma, idare et.
Ha, yok önemli. Tamam. Adamların hepsi bize gelecek kanka şu an.
Bak beş elli altı falan attım buraya.
Bende üç yüz tane var ya. Hepsi bize gelecek.
Arkadaşlar kusura bakmayın. dört x'e gerçekten onu çalmam lazım. Orayı yok etti kanka. Bizim Türkleri vurdu.
Eren ikiye iki.
Çok güzel. Yani çok güzel dediğim Türkleri vurdu. Çok güzel bir intikam alacağız.
İnşallah. Ama alanda değil onlar bize gelecek.
Kanka ben gerçekten dört x'li A V M'yi kullanamıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kullanabiliyormuşum.
Tek kaldı.
Son kalan A V M atayım mı? Skopsuz. Tabi bulabil gördüm.
Ne, ne- nerede?
Skopsuz A V M mi atmak?
Bravo.
T R S A D son yolculuğuna uğurlandı ve on altı leşle bin altı yüz otuz iki hasarla oyunu noktalıyoruz burada. Ee, Barış'ın leş sayısını da göstereceğim. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.